Söyleyemem derdimi kimseye. Ah yar, ah yar, oh, olmasın diye. Of! İnleyen şu kalbimin nırınının sesini. Ah yar, ah yar, duymasın diye. Nırınının. Söyleyemem derdimi kimseye Altan. Beni anlıyorsun değil mi? Bir tek sen varsın canım benim. Gel seni öpeyim gel. Aslımım benim. Oh. Oh yapma öyle, dudaklar olmaz. Ben, ben meğer içimde bunca yıldır nasıl bir aşkı besleyip büyütmüşüm. Bu öyle bir aşk ki. Ah Matmazel ah! Ne yapacağım ben Altan? Ha? Ne yapacağım? O adam elimi tuttu. Yemek yediği o yağlı elleriyle Matmazel'in elini tuttu. Düşünebiliyor musun? Bu gözler neler gördü. Ah Altan ah. İçim çok acıyor. Oh, yok. Yok, hayatta söyleyemem. Matmazel'e ne kadar çok sevdiğimi ona söyleyemem. Hele o başkasıyla. Yok tamam ben iyiyim tamam. Tamam iyiyim iyiyim. Sakladım gözyaşımı. Hmm. Vefasız ah yar, ah yar, görmesin diye. Ah Matmazel, ah Matmazel, ah.
Oğlum bu video var ya, saatli bomba gibi patlamaya hazır. Çok komik. Ben sana ne dedim? Altan Matmazel'e aşık demedim mi? Aa, bu Altan'ın sesi. Üşüyor mu acaba? Gel bir gidip bakalım.
Bağla bağla. Sık. Ya sen de var ya, ne şanslı koyuyorsun ha. Bak seni var ya, seni ısırmak lazım, ısırmak. Şimdiki. Bak nasıl bağlı izle. Ah! Dur kafanı açalım dur. Heh. Kafasını gözünü sevdim. Isır, niye ısırmıyor?
Bu ne? Altan! Matmazel! Asuman! Baba! Gelin buraya!
Ah! Ah! Kış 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 kış. Kış kış.
Bu ne? Kim getirdi bu hayvanı buraya?
E, bir fikrimiz yok efendim.
Biz getirdik. Üşümesin diye. Baksana ne kadar tatlı.
Yeter artık ama ha! Hakikaten yeter! İyice tımarhaneye çevirdiniz bu evi.
Efendim çok özür dilerim gerçekten. Mümtaz Bey sizden de efendim affedersiniz.
Hanımlar, beyler, önce siz çocuklar. Ya siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz bu evde kardeşim? He? Ya baba, ya baba sen bir şey söylesene şunlara, Allah aşkına bir şey yapsana. Bu ne ya? Bu ne? Ev mi burası, çiftlik mi? Her taraf tezek. Herkes kendine gelecek bak. Herkes aklına başına alsın bu evde. Memo, Can, durun artık bir ya, durun. Durun. Alın şu koyunu buradan hemen.
Emredersiniz efendim. Gel. Gel.
Gel, gel oğlum. Gel oğlum. Eyvah eyvah. Gel. Gel Altan, gel Altan oğlum.
Haydi artık hazırsak gidelim.
Ha, Cülfilan, Cülfilan şeyleri, okumuş pirinçleri getir.
Altan abi yok.
Altan nerede?
Hey, kendini odaya kapatmış olmasın?
Altan! Neredesiniz kuzum?
Ben mutfak robotu değilim matmazel. Bekleyin iki dakika. Kıyamet kopmaz.
Aa, aa, ne bu tafra?
Bir de bilmezden geliyor utanmadan.
Yok bir şey. Hadi buyurun, çıkalım.
Ay, çok heyecanlıyım. Kalbim ağzımda atıyor.
Ben sana ne dedim? Nefes al ver. Ama böyle değil. Burundan al, ağızdan ver.
Hadi gidelim.
Haydi, haydi geç kalıyoruz. Haydi, haydi kızlar.
Uyumuşum ya. Ödevlerim. Kompozisyonlarım. Ha! Ne olmuş bunlara? Çok uğraşmıştım bununla ben. <laughs> Allah, ne yapacağım ben? Allah'ım ben ne zaman uyudum ya?
Şimdi bu kompozisyonda yüklemi sona aldığımız zaman bunu buraya alırsak cümlede düşüklük de olmaz. Heh, o zaman ben bunu şu şekilde çözümleyeyim. Bunu buradan yazdık. <laughs> Bu kompozisyonda tamam lan bulamayacağım sandınız diye. Anam. Yavrum. Benim seninle işim yok. Kurban olayım bak. Bakma bana öyle. Sakın gelme. Ah, gelme! Oğlum gelme lan! Gelme! Gelme!
Anam yiyecekti vallahi beni. Heh, şurada çalışayım ben şunları en iyisi. Şimdi ben burada güzelce bunlarla bir çalışayım. Heh, şunlar kalsın burada. Nerede benim yaprak testlerim? Yaprak testlerim. Heh, önce bunu çözmem lazım. Tamam. Yok bunu sonra çözeyim ben. Sen dur burada. Sen önemlisin çünkü. Senle başlayalım. Siz bekleyin. Sen de bekle. Siz biraz durun. En iyisi ben şununla hemen bir başlayayım buradan.